Deli bu kadın, vallahi deli ya. Yemin ediyorum kırbaçla tedavi görmesi lazım bunun.
Uzatma Aslan, hadi yat uyu artık.
Ya nasıl yatıp uyuyayım Meyveciğim? Öyle bir laf söylüyorsun ki bana gece gece. Görmüyor musun? Gülhane Parkı'na döndü o da ya.
Hayatım ben hiç rahatsızlık duymuyorum.
Nasıl rahatsızlık duymuyorsun? Hakikat mi diyorsun?
He.
O zaman ışığı kapatayım da geleyim.
Aslan saçmalama, tavşanların yanında olmaz.
Tavşanların yanında olmaz mı? Yavrum onlarda tavuk karası var. Hissetmezler ki. Nereden görecekler yani?
Ay atma Aslan. Tavşanda tavuk arası olur mu hiç?
O zaman tavşan karası vardır.
Anneciğim.
Babacığım. Uyumuyorsanız hayvanları sevebilir miyiz?
Ne işiniz var lan sizin bu saatte? Defolun gidin bak, kaplumbağa manyağı yaparım size, hadi.
Aslancığım sevsinler yazık kızlar.
Oy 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 şunun tatlılığına bak Allah'ım.
Zaman doldu, bu kadar ilgi yeter. Hadi iyi geceler. Hadi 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 hadi.
Ya babacığım birazcık daha kalalım ne olursun, bunlar çok tatlı.
Yavrum çok mıncıklayıp mındar etmeyin. Sermaye onlar, anlamıyor musunuz siz ya?
Bir şey söyle ya. Buraya.
Ne söyleyecek lan annen? Onlara bakan benim. Annem mi bakıyor? Biraz önce yedi, hala yavrum diyorsun. Geç. Hadi.
Evet kızlar hadi.
İyi geceler.
Hadi iyi geceler.
Hadi yürü.
İyi geceler.
Ober. Sen kalk, kedilere bak bak bak. Kızım şu beyaz kediyi alabilirsin biraz odana, hadi.
Ay canım.
Al. Üçünü sevin işte, anca yeter. Zaten 30 kilo falan değil mi?
Al kızım al al al.
Hadi Allah rahatlık versin. Işığı da kapat. Of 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 of.
Hadi iyi geceler kızım. İyi geceler.
Ya sen çok güzel bir şeysin biliyorsun değil mi? Yani sen var ya sen, yani sen ne kadar maşallah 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 maşallah.
Maşallah.
İnşallah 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 inşallah.
Maşallah.
Maşallah. Sen ne kadar güzel bir kadınsın ya. Yani ben şimdi bak, ben böyle bir şey olur mu? Severim seni ben kedi canını, biliyor musun değil mi? Kedi canına bak. Kedileri gönderdim. Benim kedim burada. Kedilerin güzeli.
Aslan, Aslan.
Bakmayın lan. Bakmayın. Dönün lan önünüze. Dön. Kapatın lan gözlerinizi. Çekin bakayım ağzınızı. Tavşanlar uyudular. Yorganı çek yorganı.
Ay Aslan hepsi bize bakıyor.
Maşallah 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 maşallah. Yavru. Yavru. Gel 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 gel.
Aslan.
Gel bir dakika. Bir dakika dedim. Bir dakika dedim.
Bir dakika.
Bir dakika gel. Zaten 10 yıldır beklediğim şey 10 dakika. Başka bir isteğim yok ya.
Hayır yok, bu gece hayır, halim yok. Yeni kadınla da derdin çok olur, aslan krala derman yok. Kükre aslanım hayır, hayır yok. Bu gece hayır, halim yok. Yedi bela bu evde ben aslan kralım, hep akıllı ol.